Yukarıdaki verilere göre O C uzunluğu x kaç santimetredir? doksan derece verilmiş. Merkezden kirişe dik iki eşit parçaya böler. on altıyı ikiye bölersek sekiz, sekiz, dört olur. Öklit'ten x'in karesi dört çarpı on iki. X kare kırk sekiz, kök kırk sekiz, dört kök üç. Doğru cevap D seçeneği. Yukarıdaki verilere göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? doksan derece, R R, ikizkenar dik üçgen kırk beş derece, kırk beş derece, R kök iki. doksan derece gördüğü yay doksan derece, diğer yay iki yüz yetmiş derece. Çevre açı gördüğü yayın yarısına eşit yüz otuz beş derece. Uzatalım. doksan derece, kırk beş derece, kırk beş derece, üç kök iki, üç, üç olur. Pisagor'dan R kök ikinin karesi, üçün karesi artı üç artı on sekiz, yirmi birin karesi. iki R kare, üçün karesi parantezinde bir artı yedinin karesi. iki R kare dokuz, elli. ikiye bölelim. Karekökünü aldığımızda R eşittir üç çarpı beş, on beş. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi bu çember üzerindedir? M, N ve P noktalarına eşit uzaklıkta bir nokta bulalım. Görüldüğü üzere bir birim iki birim, bir birim iki birim, yarıçap kök beş olur. bir birim iki birim, kök beş, bir birim iki birim, kök beş. B noktası doğru cevap B seçeneği. Buna göre A D uzunluğu kaç santimetredir? Paralel verilmiş. Yaylar eşit olur. Birleştirdiğimizde B D kirişi A C kirişine eşit olur. Çapı gören doksan derece. İkizkenar yamuk. Dik indirelim. doksan derece beş, sekiz, dört, dört olur. X diyelim, x'in karesi dokuz çarpı on üç. X eşittir üç kök on üç. Doğru cevap C seçeneği. Buna göre B E uzunluğu kaç santimetredir? Görüldüğü üzere A E uzunluğu çap doksan derece. Birleştirelim, çapı gören doksan derece. Dik ikiye bölmüş ikizkenar üçgen on olur. yirmi iki buçuk, yirmi iki buçuk, kırk beş derece, kırk beş derece, on, beş kök iki, beş kök iki olur. Doğru cevap B. Buna göre E D uzunluğu X kaç santimetredir? Yarıçapı çizelim. altı, altı santimetre, altı santimetre. yetmiş beş derece, yetmiş beş derece, otuz derece, doksan derece, yüz yirmi derece, otuz derece, otuz derece olur. Görüldüğü üzere altı, altı, altı kök üç, altmış derece altı, iki kök üç, dört kök üç, altı kök üç, dört kök üç, x iki kök üç olur. Doğru cevap D seçeneği. Buna göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Yarıçapı çizelim. R, R, yarıçap R, R. altmış beş derece, yüz otuz, elli derece, seksen beş derece, yüz yetmiş, on derece, yüz yirmi derece. R on beş bölü kök üç olur. beş kök üç. Doğru cevap B. Yukarıdaki verilere göre çemberin yarıçapı kaç santimetredir? Alfa diyelim, beta diyelim. Alfa artı beta bölü iki, doksan derece. Alfa artı beta yüz seksen derece. Çemberimizi çizelim. Çap yüz seksen derece. Görüldüğü üzere iki, görüldüğü üzere altı. doksan derece olur. iki R'nin karesi, ikinin karesi artı altının karesi, dört R kare, dört artı otuz altı, dört R kare, kırk, R kare on, R eşittir kök on. Doğru cevap A seçeneği. Yukarıdaki verilere göre A D bölü D B oranı kaçtır? Çeyrek çember kırk beş derece kırk beş derece. Dik indirelim. A, A, A diyelim. A olur. Görüldüğü üzere yarıçap iki A. otuz altmış doksan dik üçgeni A, A kök üç olur. A, A D uzunluğu A kök üç eksi A olur. B D uzunluğu A kök üç eksi bir. Doğru cevap C seçeneği. Yukarıdaki verilere göre A F uzunluğu X kaç santimetredir? on iki, on iki, A diyelim dört artı A olur. Görüldüğü üzere yarıçap, yarıçap olur. Pisagor'dan A'nın karesi artı on ikinin karesi R kare, aynı zamanda onun karesi artı dört artı A'nın karesi. on ikinin karesi eksi onun karesi dört artı A'nın karesi eksi A kare. yirmi iki çarpı iki dört çarpı dört artı iki A. Sadeleştirelim. on bir dört artı iki A yedi bölü iki A. Görüldüğü üzere yedi bölü iki on iki yedi yirmi dört yirmi beş üçgenin yarısı yirmi beş bölü iki olur. yirmi beş bölü iki olur. yirmi beş bölü iki x artı dört artı yedi bölü iki. yirmi beş bölü iki eksi yedi bölü iki eksi dört x. dokuz eksi dört x eşittir beş. Doğru cevap D seçeneği. E F bölü C D oranı kaçtır? A D'ye üç A diyelim. on iki F B uzunluğu iki A, D F uzunluğu altı A olur. Çapı gören çevre açı doksan derece, çapı gören çevre açı doksan derece olur. C D uzunluğunun karesi eşittir üç A çarpı sekiz A. E F uzunluğunun karesi iki A çarpı dokuz A. Karekökünü aldığımızda E F uzunluğu bölü C D uzunluğu oranı dokuz üç A kök iki çarptığımızda iki kök altı A olur. Sadeleştirelim. Kök iki, kök üç, kök üç, üç, kök üç bölü iki. Doğru cevap C seçeneği. O bir M uzunluğu beş santimetre olduğuna göre O iki A uzunluğu kaç santimetredir? X diyelim X beş santimetre. A diyelim A artı beş olur. M merkez X artı iki x artı A, A artı beş artı beş on, iki x on, X eşittir beş. Doğru cevap D seçeneği.